Bana bu kemeri layık gören başta Kırkpınar Ağamız Sayın Seyfettin Selim'e, Edirne Belediye Başkanıma, Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanıma ve siz seyircilerimize şükranlarımızı arz ediyorum. Sayın Valimize de candan teşekkür ediyoruz. Sizlerle 60 yıldır bu sahada beraber oldum. Kırkpınar'da baş cazgırlığa ve cazgırlığa veda ediyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Hakkınızı helal edin.
Ayrıca Edirne Belediye Başkanımız Avukat Sayın Filiz Gencan Akın da hediyelerini takdim ediyor. Evet, şimdi de Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Türkiş hediyesini takdim ediyor.
Adı ne cazgırın?
Şükrü KAYABAŞ.
Edirne Valimiz Sayın Yunus Sezer tarafından hediye takdim ediliyor.
Ben Ata Karatas, Türkiye Gazetesi. Şükrü abiye veda ediyoruz.
Evet, saygıdeğer misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz.
60. yıl hayırlı olsun. Sayın Valimiz, ağamız, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Başkanı ve Belediye Başkanı hediyelerini takdim ettiler.
Şükrü Kayabaş, Şükrü Kayabaş abimiz bizim gerçekten 50 yıllık bir tarihimiz. Hepimiz için bir tarih. Onun bu şekilde, herkese bu şekilde, güzel bir şekilde yaptığı hizmetleri bırakmayı nasip etsin diye temenni ediyoruz.
60 yıl dile kolay. Ata Karatas Edirne Saray için 07 Temmuz 2024.
Onun bir isteği vardı, arzusu vardı Kırkpınar Başcazgırlığı'nın. Genelde bu tip ustalar, ustaların el vermesiyle el değiştirir. Sayın Şükrü Kayabaş'ın başcazgırlık ünvanını bugünden itibaren onun da arzusuyla değerli cazgırlarımızdan Emin Ger'e tevdi ettiğimizi ifade ediyorum. Herkese saygıyla diyorum.
Emin Ger'e de hayırlı olsun bu arada yeni başyazgır.
Teşekkür ediyoruz.
Haklarınızı helal edin. Çok teşekkür ediyorum.
Helal olsun.
Sağ olun, var olun.
Evet, değerli protokolümüzü bırakmıyoruz.